Yavaş boğulacaksın yavaş.
Ha.
Hadi gidelim hadi.
Eyvallah. Lan kardeş ben doymadım, bir tane daha yek mi lan?
Ya gece gece başımıza iş açma emmi yürü ya.
Allah'ını seversen doymadım lan.
Ya boş ver ya.
Lan ben ısmarlayacağım, yemin ediyorum lan ben ısmarlayacağım.
Lan Cabbar. Ah Cabbar, sana demedik mi dışarı çıkmak yok başımız dertte diye. He? Bak, bak yine boğazın yüzünden başımızı nasıl belaya soktu. Abi! Abini sikeyim. Özgür! Sen niye uydun bunlara kardeş? He? Bilmiyor mu başımız belada, bunlar da bizi kolluyorlar. Garip firar.
İyi ki gitmişsin dayı. Ben olmasam ikisine de kıyacaklardı.
Kaybedecek vaktimiz yok. Harekete geçmemiz lazım.
Tamam da o kadar çocuk bekliyor kapılarında. Oradan sağ çıkarlar mı bizi?
Değişirse kahrolum ya. Azdan az çoktan çok gider. Bugün Cabbar'a bunu yapan yavşak, yarın döner bize yapar. Biz bunlara karşılık vermezsek yarın bizi mahallede gezdirmezler ha kardeş. Gerekirse evlerine kadar çıkıp kafalarına birer tane basacağız. Bu artık bizim kan davamız ha anne. İlk önce akarlarını keseceğiz. O iki namussuzu da öldüreceğiz. İkisini aynı yerde mi düşüreceğiz yoksa ayrı ayrı mı? Fark etmez kardeş. Kimi nerede düşürürsek orada öldüreceğiz.
O kadar silah patlayacak dayı. Emniyet düşmeyecek mi peşimize?
Kardeş, onların gözünü toprak korkutmuyor da bizim gözümüzü demir parmaklar mı korkutacak?
50, 150, 250, 350. Bu ne lan? Bu para mı lan? Ben çalışsam daha çok kazanırım amına koyayım.
Çalışmak istemiyorum ben.
He?
Çalışmak istemiyorum. Yuva kurmak istiyorum.
Anlamadım.
Kız çalışmak istemiyorum diyor. Anlamıyor musun?
Sen konuşma lan. Lan mı kurma? Al sana yuva. Lan senin kardeşini öldürürüm lan! Lan senin babanı öldürürüm lan! Lan hepinizi öldürürüm lan!
Kimi öldürüyorsun lan?
İçeri bir girdim. Baktım bir de kadını dövüyor pezevenk. Daha ne olduğunu anlamadan buna bir patlattım. Lan delikanlı adam kadın parası yer mi lan?